Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Galatasaray'ın gündemindeki ilk madde şu: Sivas deplasmanını sağlıklı bir şekilde atlatabilmek ya da kayıpsız, kazasız atlatabilmek diyebiliriz. Evet, bu manada Sivas'a gitti Galatasaray ama eksiklerle gitti. Sürpriz bir eksik daha var. Yani diğerleri bilinen eksikler ama bir de sürpriz eksik var. Kimler eksik? Önce oradan başlayacağım ama Sivasspor maçının 17'de oynanacağını söyleyelim. Çünkü yarın 17'de, sebebi de malum hava ısısı giderek düşüyor saat ilerledikçe. Onun için de 17'ye alınmış durumda maç ve yani daha doğrusu 17'de oynanması ilan edilmiş durumda diyelim maçın. Peki eksikler kim? Önce onları sayalım. Icardi biliyorsunuz zaten bir süre olmayacak. Hatta bayağı bir 3-4 maç olmayacak. Onu biliyorduk zaten. Sürpriz eksiğimiz Sacha Boey. Sacha Boey de hafif ağrıları olduğu gerekçesiyle maç kadrosuna alınmadı. Davinson Sanchez de yok. Olur mu olmaz mı diye düşünülüyordu. Hakim Ziyech, Bakambu zaten Afrika Kupası'nda. Barış Alper'in cezası var. Onu da söyleyelim. Angelino teknik olarak alınmadı. Sergio Oliveira'nın da hepinizin bildiği gibi bir ameliyat oldu. Sakatlığı var. Yani totalde 8 eksik var. Aslında çok da fazla bir şey değişmedi. Sonuç itibariyle ana çatının içerisinde işte eksikler var demiştik Konyaspor maçında. Sacha Boey, Torreira, Icardi eksik diyorduk. Şimdi de yani takımın önemli isimleri Sacha Boey yine eksik, Icardi yine eksik. Bu kez buna Barış Alper eklenmiş durumda. Davinson Sanchez orada da yoktu, burada da yok. Onu özellikle söyleyelim. Bu da Galatasaray adına ciddi bir sıkıntı diyebiliriz Galatasaray için. Evet, Galatasaray'da iki milli yıldızla ilgili bir ön görüşmenin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. O isimleri sizlerle paylaşacağım ama öncelikle şunu söyleyelim. Şu Angelino konusundan başlayalım. Hani alınmamış, götürülmemiş dedik ya, onun sözleşmesinin feshedilmesi konusunda çaba devam ediyor. Tabii biliyorsunuz oyuncunun sözleşmesini feshedemezseniz parasını ödemek zorundasınız. Benzer bir durum Ndombele için de vardı. Şimdi Ndombele'den son maçta Konyaspor maçında Galatasaray yararlanınca bu kez başka bir noktaya gelindi. Ndombele konusunda bekleme kararı alındı. Mesela yarın akşam da yarın 17'de oynayabilir. Dolayısıyla çünkü Kaan sağ beke yine kayacaktır muhtemelen. Kazımcan oynayacak. Orta alanda Ndombele, Kerem Demirbay ikilisi yine görev yapabilir. Bu konuda bir bekleme kararı alındı. Zaten önümüzde daha transfer dönemiyle ilgili bir aylık bir süre var. Bu süre içerisinde biraz daha tartıya konacaktır. Biliyorsunuz onun 15 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var ama zorunlu değil. Zorunlu olmadıktan sonra problem değil. Bir de şu gerçeği de söylemek lazım. Giderse gönderirseniz 3.1 milyon euroluk bir ödemeyi peşinen yapmış olmanız gerekiyor ki Galatasaray'ın şu anda en çok ihtiyaç duyduğu konu maddi sıkıntı, yani maddi paraya sıkıntıları var. Onun için de bu noktada biraz Ndombele'nin deneneceğini söyleyebiliriz. Victor Nelsson konusunda bekleyiş sürüyor ve gerçekten de iyi oynamaya başladı. Yani Davinson Sanchez'i aratmayacak kalitede oyun sergiliyor. Bu manada baktığımızda da Attila Szalai teklifi duruyor ama Szalai ben söylediğim gibi yine gündeme geldi. Szalai ile ilgili konuyu şöyle anlatabilirim. Bir kere sol stoper ve Galatasaray için aranan yer oyuncusu değil. Bunu özellikle söylemem gerekiyor. Bunun dışında ne var? Gerçekten gündeme bomba gibi düşen bir gelişme var. Galatasaray'ın Dubois'ı geri çağıracağı konusunda ki bir oyuncusunu geri çağırdı ve geliyor. Orada sıkıntı yok. Dubois'ı Çağdaş Atan maçtan sonra bir açıklama yaptı. Dubois bizden memnun, biz de ondan memnunuz. Sezon sonuna kadar ondan faydalanmak istiyoruz dedi ve bu noktada Galatasaray'ın ısrarı ne kadar oldu, ne tür bir görüşme oldu bilmiyoruz ama ardından da Başakşehir Dubois'ın fiyatını açıkladı. Yani kiraladığı oyuncuyu eğer bizden alırsanız o oyuncuyu 1.1 milyon euro sizden isteriz diyorlar. Hani bu erken alma bedeli gibi, yani gerçekten bu işte çok enteresan. Hem parasını veriyorsunuz hem tekrar almak için para ödeyeceksiniz. Pek olacağını düşünmüyorum ama sonuç itibariyle bir başka olay var ki o bunu tetikleyebilir. Ondan da bahsedeceğim. Bir Sacha Boey olayı var. Hemen şöyle devam edelim. Berkan Kutlu, yani Dubois dönmedi ama Berkan Kutlu geri döndü artık. Cenova'da sözleşmesini feshetti. İstanbul'a geliyor. 8 maç 329 dakika forma giyen bir oyuncu Cenova'da. Ama Galatasaray için hem yerli oyuncu hem orta saha için bir alternatif oluşturması açısından önemli bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu noktada Abdülkerim'in performansı ile ilgili birkaç cümle daha önceki videoda da açıklamıştım. Burada da söylemek gerekiyor. Milan'ın ilgi alanına girdi. Daha önce Rusya ve Suudi Arabistan vardı. Milan'ın Stefano Pioli'nin oyuncuyu beğendiğini, transferi için sıcak baktığını ve kulüp yönetimiyle görüştüğü bilgisi İtalyan basınına yansıdı ama açıkçası benim düşüncem pek de Galatasaray'ın vereceğini düşünmüyorum. Hatta hiç düşünmüyorum. Üstelik de Galatasaray onun sözleşmesinde de bir iyileştirme yapmayı düşünüyor. Bu sezon 28 maç 4 golle oynadı. O da Sivas'ta sarı kart tehlikesiyle oynayacak. Sarı kart sınırında oynayacak. Onu da özellikle vurgulamak isterim. Şimdi benzer bir durum Icardi için de var. Yine Icardi'nin de verileceğini düşünmüyorum ama enteresan, Meksika'ya gitmiş eşiyle beraber. Hani bu süreçte bilemiyorum yani antrenman mı yapması lazım? Acil bir durum muydu Meksika'ya gidişi bilemiyorum. Yani bununla ilgili bir bilgim olduğu için söylemiyorum. Ama Manchester United'ın 3 oyuncu seçtiği, bunlardan bir tanesinin de Ocak transfer döneminde Icardi olduğu, hatta kiralamayı düşündüğünü söyleyebiliriz. İngiliz basınında böyle yazıyor ama Galatasaray Icardi'yi hem vermez hem hiç kiralamaz. Yani kiralama hiç olacak bir iş değil. Hani gelirsiniz 30 milyon 40 milyon euro verirsiniz, Galatasaray'da kendisine bir nefes aldıracak bir para olduğu için Icardi'den vazgeçebilir diyelim ki bence Icardi'den vazgeçmek çok kolay bir iş değil. Yönetimler için kolay değil ama yani bu söylediğimiz hiç olmaz. Onu özellikle söyleyelim. Spinazzola ne oldu diyenler var. Bekleyiş devam ediyor. Onu özellikle söyleyelim. Orada ciddi bir bekleyiş var. Gelelim Sacha Boey konusuna. İtalyan basınında Sacha Boey ile ilgili bir haber yayınlandı. Onu söyleyelim. Telefoot bu haberi yayınladı. Diyor ki Sacha Boey adım adım Paris Saint-Germain'e doğru gidiyor diyor. Hatta şöyle bir haberin içerisinde detay da var. Nordi Mukiele sağ bekleri ondan çok mutlu değiller ve göndermek istiyorlar. Onun yerine de şunu düşünüyorlar. Galatasaraylı Sacha Boey'i alalım, orayı kapatalım. 23 yaşındaki oyuncu zaten hani bizi uzun süre taşıyabilir diyorlar. Rakam tabii 22 milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var Sacha Boey'in. Bu noktada bu 23-22 milyon euro ile çözümlenir mi yoksa Galatasaray daha fazla mı ister onu bilmiyoruz. Ama sonuçta bu haberin Paris Saint-Germain'in Sacha Boey ile ilgilendiği haberi var.
Sacha Boey eğer böyle bir ilgi var ve ciddi bir rakamla gelirlerse teklifi kabul eder. Çünkü zaten Fransa milli takımında oynamak istiyor. Eğer Paris Saint-Germain'de oynayan bir oyuncu olursa Fransa milli takımına gitme yolu da ciddi manada açılır, hatta kolaylaşır diyebiliriz. Şimdi bu bilgileri aktardıktan sonra iki oyuncu, en çok merak edilen iki oyuncuyla ilgili bilgi verelim. Bunlardan bir tanesi Yusuf Sarı. Galatasaray Yusuf Sarı'yı transfer etme konusunda bir ön araştırma yaptı. Diğer oyuncu için de ön araştırma yaptı. Onu da söyleyeceğim. Ön araştırma yaptı. Fakat Panathinaikos'un da istediği oyuncu konusunda Adana Demirspor tarafı 7 milyon eurolara çıktı ki bu rakam pek de mümkün değil. Ama bu rakamı alamayacağını zaten Murat Sancak da biliyor. Belki de 5 milyon euro gibi bir rakamı 4'lere indirebilir. Ve bu manada da Yusuf Sarı gerçekten de iyi bir alternatif olur. Her ne kadar Galatasaray'ın orada Yunus Akgün'den de ileride yararlanabilme imkanı var. Hani gittiği yerdeki durumunun ne olacağı belli değil. Ama böyle bir gündem oluştuğunu sizlerle paylaşmaya çalışayım. Bir önemli gündem daha var ki zaman zaman konuşuldu, zaman zaman oluyor, olmuyor, teklif geldi gelmiyor derken Rıdvan Yılmaz konusundan bahsedelim. Sol bek Spinazzola ki eğer o rakamla olmazsa, yani çok ciddi bir rakam istiyorlar ya da ki oyuncuya da çok talip var, onu da söyleyelim. Olmazsa Rıdvan Yılmaz. Şimdi Rıdvan Yılmaz'la ilgili durumu sordum, araştırdım. Şöyle bir olay var. Rıdvan Yılmaz'ın menajeriyle görüşmeler gerçekleşmiş ama iki kulüp arasında bir görüşme yok. Bütçelerin sağlanabilmesinin kolay olmadığı söyleniyor. Ha bu arada Rangers'la Galatasaray kendi aralarında kiralık vesaire gibi bir anlaşmaya girerlerse sıkıntı yok. Ama ilgi var, menajeriyle görüşme var. Hani onu da özellikle söyleyelim. Fakat sonuca ulaşmış bir durum yok. İki kulüp arasındaki görüşme bekleniyor. Yani Rıdvan Yılmaz'ın da gelmeye sıcak baktığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü oynamak istiyor 2024 Avrupa Şampiyonası'nda, bunun yolu da sürekli oynayacağı bir takımdan geçiyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.